Söylem, bunun ismi neydi?
Hopayı.
Fok balığı, evet. Peki bunun ismi neydi?
Evet.
Ördek.
Bak bak.
Vak vak. Peki ya bunun ismi neydi?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Peki ya bu da ne böyle?
İnek.
İnek.
Mü.
Peki ya bu ne böyle? Söylem, bu da ne?
Anne bir bir sayı.
Peki onun ismi ne?
Salyangoz. Bu yerde mavi tak.
Salyangoz. Neden gözünü çıkardın salyangozun?
Mavi tak çünkü.
Tamam. Peki bu tatlı hayvanın ismi ne?
Şi.
Fil. Peki ya bu ne böyle? Söylem, bu da ne?
Tavşan.
Tavşan. Tavşanlar ne yiyordu?
Havuç.
Nasıl yiyor peki? Yap bakalım.
Dan dan dan.
Kıt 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 kıt.
Kıtı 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 kıtı.
<laughs> Peki Söylem, şimdi bana salyangozu bulur musun? Salyangoz nerede? Salyangoz.
Burada.
Gösterir misin?
Gösterdim.
Parçalarını çıkarttın ama. Salyangoz. Bakın arkadaşlar, Söylem salyangozu bulup çıkarttı. Peki şimdi bana ineği bulur musun? İnek nerede?
Burada.
Evet, inekler nasıl ses çıkarıyor Söylem?
Mü. Mü.
Mü. Bakayım ineği tekrar göster. Hmm. Peki bana kaplumbağayı bulur musun?
Tamam.
Kaplumbağalar çok yavaş yürüyor değil mi?
Evet.
Evet. Onların bir de e, sırtında bir evi var değil mi?
Evet.
Böyle kocaman bir evi var yuvarlak. Nerede kaplumbağa?
Geldi.
Kaplumbağa.
Burada.
Evet, o bir kaplumbağa. Peki bana ördeği bulur musun?
Buyurun.
Vak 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 ördek. Neredesin ördek?
Ördek.
Söylem şimdi seni bulacak ve bana gösterecek ördek.
Ördek, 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 ördek.
Ördeği gösterelim.
Evet, ördeği de yerinden çıkarıyoruz ve ördeği buldu Söylem. Ördekler nasıl ses çıkarıyordu?
Bak, bak.
Vak vak vak. Nerede yüzüyorlar ördekler?
Suda, denizde,
Evet, göllerde.
suda, havuzda.
Evet. Evet, havuzda, göllerde yüzebiliyorlar. Peki, şimdi bana tavşanı bulur musun? Tavşan nerede? Tavşan, neredesin?
Burada.
Ve Söylem tavşanı buldu.
Anne salyangoz süsü.
Söylem. Tamam, alırız. Tavşanı bulduk. Tavşan nerede? Bana göster tekrardan.
Bak.
Evet, bu bir tavşan arkadaşlar.
Tavşan.
Tavşanlar çok hızlı koşarlar ve havuç yerler. Kıt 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 kıt. Öyle değil mi Söylem?
Evet. Dım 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 dım.
Peki, şimdi bana fili gösterir misin? Fil nerede? Uzun burunlu bir hayvan. Fil, neredesin? Söylem şimdi seni bulacak, hiç merak etme.
Buldum.
Evet, çıkar bakalım fili yerinden. Oo, bu filin rengi ne? Hangi renkti? Yeşil.
Yeşil.
Filin burnu kocaman değil mi Söylem?
Evet. Mü. Mü.